Esenyurt'ta esnafların korkulu rüyası haline gelen tantanacı hırsızlık şebekesi yine bir markette ortaya çıktı. Girdiği markette hırsızlık yapıp yakalanınca soyunan şebeke güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Çingene çetesi bunlar. Yazın sürekli geliyorlar. 2 günde bir, 3 günde bir dışarıdan mal çıkarmaya korkuyoruz. Ne çıkarsan kucaklayıp gidiyorlar. Bize o karşıki esnaf kardeşimiz geliyor, bize yardım ediyor. Biz onlara yardım ediyoruz. Bunlarla başımız belada. Karşıda gördüm, baktım 10 tane kadın kapıya yüklenmiş. İçerideki adamcağız tek başına içeri girmeye uğraşıyor. Bir tanesi içeri girmiş, buzdolabını, kaşarları, salamlar ne varsa şalvarına dolduruyor. O kapıyı tutmaya uğraşıyor, içerideki çıkmaya uğraşıyor. Bir arbede biz gittik, yardımcı olduk da öyle kurtardık, onları kovaladık yani. Domates attı içeriye, kapının aralığından içeriye adamcağıza domates atıyorlar. Orada ne var, mandalina falan atıyorlar. Ve çıktılar, dışarı çıktıktan sonra bir de edepsizce üstünü soyunarak böyle her tarafı işte.
Genelde bu yöntem mi kullanılıyor?
Aynen, genelde onu yapıyorlar tabii ki.